Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, sığınmacıların eczanelerden ücretsiz ilaç alırken Türklerin parayla almasını eleştirmek için eczane sahibiyle çektiği videoyu sosyal medya hesabından paylaştı.
Mersin'deyiz, Şeyma Hanım'ın yanındayız, eczanedeyiz ve Şeyma Hanım çok önemli bir şey söyledi. Lütfen.
E, şu an Türk hastalardan almış olduğum, karşılamış olduğumuz reçetelerde bir yüzde bedeli ödeniyor ve muayene ücreti ödeniyor.
Evet.
E, maalesef göç idaresinden yararlanan, e, o haktan yararlanan kişiler, sadece Suriye'de değil aslında T C'si doksan dokuzla başlayan kişilerde herhangi bir ödeme çıkmıyor.
Suriyeliler başlayanlar. Evet.
Haliyle bazen Türk vatandaşlarımızdan bu konuda tepki de alıyoruz. Onlar niye ödemiyor?
Haklılar.
Bize karşı değil o tepki, biliyoruz.
Ya biliyorum.
Aynen. Evet.
Ödediğimiz para ne? yüz elli bir buçuk milyar dolar.
Ona bakıyordum ben de şimdi. Aynen.
Size düşen para ne biliyor musunuz bundan? bin yedi yüz dolar.
<laughs>
Size düşen de bin yedi yüz dolar. Eğer diyorsanız ki gitsinler, o zaman zafer.
Yani insana karşı değiliz.
Kalsınlar diyorsanız ha. Hı?
İnsana karşı değiliz ama o hak, yani bizim aslında almamız gereken hak onlara veriliyorsa bu konuda bir adaletsizlik olduğu net.
Kesinlikle. Evet. Peki, iyi günler diyorum.
İyi günler.